Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar. Hafta boyunca iş ilişkilerinizde, yapmayı düşündüğünüz faaliyetlerde gizliliğe önem vermeniz noktasında gökyüzü uyarıyor sizleri. Çalışma arkadaşlarınızın art niyetli yaklaşımlarıyla karşı karşıya kalıp beklenmedik hamleler karşısında nasıl bir tutum sergilemeniz gerektiğini bilemeyebilir, olumlu sonuçlanacak işlerinizin fikir hırsızlığı, engellenmesi gibi olaylarla ciddi problemler yaşayabilirsiniz. Dikkati elden bırakmamalı, herkesi kendiniz gibi sanmamalısınız artık. Gizliliğe önem vermek ve gerçekten güvendiğiniz insanlar dışında işinizle ilgili yapmayı düşündüğünüz değişiklikler, yeni alanlarla ilgili noktaları paylaşmamak hayrınıza sonuçlanacaktır. Ayrıca bu hafta aile ilişkileri, özel hayatınızla ilgili konular fazlasıyla iyi enerjilerle donatılırken atacağınız her adım sevgi dolu iyileşmelerin ve yeni başlangıçların karşılığı olacaktır sizler için. Aile hayatınızdaki huzur, hayatın diğer noktalarında yaşadığınız zorluklara karşı güçlendirecek sizleri. Öğrenci yengeçler, sizler de bu hafta öğretmenlerinizden, ailenizden destek görerek önemli gelişmeler, önemli başarılar gerçekleştirebilirsiniz. Kendinize güvenme zamanı. Çok çalışmanın, azmin ve disiplinin mükafatını alacağınız günlerdesiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca kulak ve boyun bölgesiyle ilgili hassasiyetlerinizi önemsemeniz noktasında uyarıyor sizleri. Özel yaşamınızda ise sizin tutumunuz, atacağınız her adım bitiş ve başlangıçların vesilesi olabilir. Dikkatli olmalı ve ne istediğinizi netleştirmelisiniz.